Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Sikke-i Tasdik-i Gaybi. Müellifi Bedîüzzaman Said Nursî Hazretleri. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi Subhanehu. Bu sikke-i gaybiyeyi mahrem tutardık. Yalnız has kardeşlerime mahsustu. Ben vefat ettikten sonra neşredilsin, yazılıp çoğaltılsın demiştim. Fakat zabıta geldi, adliye hesabına onu sakladığımız yerden çıkardılar. İki sene ellerinde kaldı. Üç mahkeme tetkikinden sonra iade edildi. Bize muhalif gayet namahremler dahi beraber okudular. Bize çok yabani insanlar gördüler. Bu iki defadır Isparta Adliyesi'nin eline başka risalelerle beraber girmiş, hiçbir itiraz edilmeden geri verilmiş. Madem umumun nazarında istemediğimiz halde gösterilmiş ve madem Risale-i Nur'un ehemmiyetini ispat edip şakirtlerini şevke getiriyor, Risale-i Nur'un ehemmiyetini ispat edip şakirtlerini şevke getiriyor, kuvve-i manevilerini ziyadeleştiriyor, elbette Medresetü'z-Zehra erkanlarının neşrine yazılıp çoğaltılmasına karar vermelerine iştirak ederim, katılırım. Saidi. Risale-i Nur'dan parlak fıkralar ve bir kısım güzel mektuplar. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Leyle-i Kadir'de ihtar edilen bir mesele-i mühimme. Evvela, Leyle-i Kadir'de, Kadir gecesinde kalbe gelen pek uzun ve geniş bir hakikata pek kısaca bir işaret ederiz şöyle. Nev'-i beşer insanlık bu son harbi umuminin, dünya savaşının, eşeddi zulüm ve şiddetli zulüm ve istibdat ve merhametsiz tahribat ile ve bir düşmanın yüzünden yüzer masumu perişan etmesiyle ve mağlupların dehşetli meyusiyetleriyle ve galiplerin dehşetli telaş ve hakimiyetlerini muhafaza ve büyük tahribatlarını tamir edememelerinden gelen dehşetli vicdan azaplarıyla ve dünya hayatının bütün bütün fani ve muvakkat geçici olması ve medeniyet fantaziyelerinin aldatıcı ve uyutucu olması umuma görülmesiyle ve fıtratı beşeriyedeki yüksek istidadatın, insanlıktaki kabiliyet ve yeteneğin, mahiyeti insaniyenin umumi bir surette dehşetli yararlanmasıyla ve ebed perest hissiyatı bakiye ve fıtri aşkı insaniyenin heyecan içinde uyanmasıyla ve gaflet ve dalaletin imansızlığın en sert sağır olan tabiatın Kur'an'ın elmas kılıncı altında parçalanmasıyla, gaflet ve dalaletin imansızlığın en boğucu, aldatıcı en geniş perdesi olan siyasetin ruh-u zeminde pek çirkin, pek gaddarane hakiki sureti görülmesiyle, elbette ve elbette hiçbir şüphe yok ki şimalde, Garp'ta, Amerika'da emareler göründüğüne binaen nev-i beşerin, insanlığın maşuk-u mecazisi olan hayat-ı dünyeviye böyle çirkin ve geçici olmasından fıtraten beşerin insanın hakiki sevdiği ve aradığı hayatı bakiyeyi bütün kuvvetiyle arayacak. Ve elbette hiçbir hiç şüphe yok ki bin üç yüz altmış senede her asırda üç yüz elli milyon şakirdi bulunan ve her hükmüne ve davasına milyonlar ehli hakikat tasdik ile imza basan ve her dakikada milyonlar hafızanın kalbinde kudsiyet ile bulunup lisanlarıyla beşere ders veren ve hiçbir kitapta emsali bulunmayan bir tarzda beşer için hayatı bakiyeyi ve saadet-i ebedi müjdeleyip bütün beşerin yaralarını tedavi eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın şiddetli, kuvvetli ve tekrarda binler ayatıyla belki sarihan ve işareten on binler defa dava edip haber verip sarsılmaz kat'i delillerle, şüphe getirmez hadsiz hüccetlerle hayatı baki katiyetle müjde ve saadet-i ebedi ders vermesi elbette nev-i beşer bütün bütün aklını kaybetmezse ve maddi ve manevi bir kıyamet başlarına kopmazsa, maddi ve manevi bir kıyamet başlarına kopmazsa, İsveç, Norveç, Finlandiya ve İngiltere'nin Kur'an'ın kabulüne çalışan meşhur hatipleri ve dini hakkı arayan Amerika'nın çok ehemmiyetli cemiyeti gibi ruhi zeminin, yeryüzünün kıtaları, hükümetleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar ve hakikatlerini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Çünkü bu hakikat noktasından katiyen Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz ve hiçbir şey şu, hiçbir şey bu mucize-i ekberin, büyük mucizenin yerini tutamaz.
Saniyen, madem Risale-i Nur o mucize-i kübranın Kur'an'ın elinde bir elmas kılınç hükmünde hizmetini göstermiş ve en muannit inatçı düşmanları teslime mecbur etmiş, hem kalbi hem ruhu hatta hissiyatı da tam tenvir edecek, aydınlatacak ve ilaçlarını verecek bir tarzda hazine-i Kur'an'ın dellallığını yapan ve ondan başka mehaz ve merci olmayan bir mucize-i manevisi bulunan Risale-i Nur o, o vazifeyi yapıyor ve aleyhinde dehşetli propagandalar da ve gayet manisizliklere tam galebe çalmış ve dalaletin en sert ve kuvvetli galası olan tabiatı, tabiat risalesiyle parça parça ve etmiş ve gafletin en kalın ve boğucu geniş daire afakında ve fennin en geniş perdelerinde Asa-yı Musa'daki meyvenin altıncı meselesi birinci, ikinci, üçüncü ve sekizinci hüccetleriyle gayet parlak bir tarzda gafleti dağıtıp nur tevhidi göstermiş. Elbette bizlere lazım ve millete elzemdir ki şimdi resmen izin verilen din tedrisatı eğitimi için hususi dershaneler açılmasına ve izin verilmesine binaen nur şakirtleri mümkün olduğu kadar her yerde küçücük dershaneyi nuri açmak lazımdır. Gerçi herkes kendi kendine bir derece istifade eder, fakat herkes her bir meselesini tam anlamaz. Hem iman hakikatlerinin izahı olduğu için hem ilim, haşiye şayet biri biliyor, talim etmeye muhtaç değilse, ibadete muhtaç veya marifete müştak veya huzur ister. Onun için herkes lüzumu, herkese lüzumlu bir derstir. Evet, burada ibadetin derece, e, imanın kemalat ermesinin derecelerinden bahsetti Üstad. Şayet biri biliyor, talim etmeye muhtaç değilse ibadete muhtaç ve marifete müştak veya huzur ister. Marifet ve huzur. Onun için herkese lüzumlu bir derstir. Haşiye bitti. Hem marifet hem ibadettir. Evet. Hem iman hakikatlerinin izahı olduğu için hem ilim hem marifet hem ibadettir. Eski medreselerde beş on seneye mukabil karşılık inşallah Nur medreseleri beş on haftada aynı neticeyi temin edecek ve yirmi senedir temin ediyor. Ve hem <clears throat> hükümet ve millet ve vatan ve hayatı dünyeviyesine ve siyasi, siyasiyesine ve uhreviyesine pek çok faydası bulunan bu Kur'an lemaatlarına ve dellalı bulunduğu Risale-i Nur'a değil içmek tamamıyla terviç ve neşrine çalışmaları elzemdir ki geçen dehşetli günahlara kefaret ve gelecek müthiş belalara ve anarşistliğe bir set olabilsin. Salisen, Bu Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'ı zevk ve şevkle okumak benim çok ihtiyacım vardı. Halbuki elemli hastalık, maddi manevi sıkıntılar, yorgunluk ve meşgalelerin tesiriyle telaş ettim. Birden Hüsrev'in şirin kalemiyle mucizatlı yazan mu, mucizatlı cüzler ve Hafız Ali ve Tahiri'ye pek çok sevap kazandıran parlak ve kerametli Hizb-i Ekber-i Kur'an'ı birbiri arkasından okumaya başlarken öyle bir zevk ve şevk verdi ki bütün o yorgunlukları hiçe indirdi. Hiçbir vesveseye meydan vermeyerek pek parlak bir surette dersi Kur'aniye'yi onlardan dinlerken bütün ruhu canımla arz ettim ve kasla arz ettim ki mümkün olduğu derecede aynı Hizb-i Ekber-i Kur'aniye gibi fotoğrafla mucizatlı Kur'an'ımızı tabi edeceğiz inşallah. El-Bâgî vel Bâgî kardeşiniz, Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi. Sayfa dokuzda kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için. El Fatiha.